Herkese merhabalar. Ben Edin. Ee, üçüncü bölümden de, üç ya da dört olması lazım hatırlamıyorum. dört, herhangi bir bölümden devam ediyoruz. on birinci level'a kadar gelmiştik. Gidelim on birinci level'ımıza. Geçtim yanlışlıkla. Başla. Bakalım kolay olacak mı? Başlıyoruz. Bu lazer hareket ediyor, dur. Ya da ama şeyi düşürdüm. Yenile. Yapacağım. Bir dakika. Lazer hareket ediyor. Nasıl hareket ettiğini çözemedim. Ama oraya gidiyordu. Geçti. Ha, bu düz gidiyor. Fazla zıpladım ya. Ne güzel biraz önce geçmişti. Yapacağım. Bir. Ha, burayı da geçtik. O ama olma. Ha, bir şey olmadı. İyi. Dur, gir. Ha. Kalk. Kalk ayağa. Geçeriz buradan. Tek kola devam edeceğiz. Bu ne? Eğil. Tamam, checkpoint'i alırsak tamamdır. En azından biri geçtik. Bu nasıl gidiyor? Böyle gidiyor. Bu... Nasıl geçtiklerini çözemedim. Bir dakika. Kolsuz devam ediyoruz. Tek ayak. Çok iyi şu an, tek ayak. Bölümü geçtik, checkpoint'e gel. İşte bu. Nereden gideceğiz? Önce şeyi düşürelim. Düşürdüm. Önemli olan düşürmem de. Diğer tarafa şimdi. Oo. Sanırım hırsızlık yapıyoruz. Bu ne ya? Lazerler niye bu kadar fazla? Ah be. Vücut. E yine burada da bir şey yok. Ben nerede yanlış yaptım? Buradan yukarı işte. Bismillah ya. Daha bismillah be. Hadi. Geçtik burayı. Burayı da geçtik. Ben buradan buraya zıplayamam ki. Tam zıplıyordum ama. Hadi. Hadi et. Yaparız et. Koş et. Hadi et. Zıpla et. Yaparsın et. Yanma ya.
Tamam geliyor. Yine düştü. Geri gel. Ben şimdi bunu yapsam kalkar mıyım? Yok, olmadı. Şimdi bir, iki, üç. Aferin bana. Hadi be. Daha ben buraya geçemedim. İntihar ediyor. Şimdi ben buradan yukarı gitmem lazım. Tamam yaptım. Bu da tamam. Checkpoint'e gelsek okey. Yapma, oradan da atlarsın be. Buradan sürekli intihar ediyor bu. Burayı düzgün geçmemiz lazım. Yine bacağım gitti ya. Geri gel. Gitme. Başım gitti. Yine düştü. Hadi be. Bu ne zor bölünmüş ya. Alabilirsin. Kafam çıkar mısın yerine? Tamam kalk yere. Kalk. Yine düştü. Yanma ya. İntihar etti. Bu yine intihar etti. Ben de buraya geçemiyorum ki. Tamam gel şuraya. Lazerin ortasına girdik. Aynen devam. Tamam çok iyisin. Çok iyisin. Devam. Çok iyisin. Ortasından geçebilirim. Bu ne? Ben bir şeye bastım, bu bir işe yaramıyor mu? Şu an korkuyorum. İşte en azından denedik. Aa, açın burayı açmışım. Buradan gideceğim. Burası açık değil mi? O zaman buradan git. Buradan gitmemi mi istiyor acaba? O kadar çok zor, ben oraya atlayamam. Ah be. Diğer tarafı deneyeyim. Burası. Bir. Dur nereden geçebilir? Burası neresi boşluk? Tamam geç. Tamam burası da tamam. Yukarı zıpla. Bu fazla hareket etmiyor. Aynen devam. Bu çok hareket ediyor. Geç buradan. Tamam sen de tamam. Yerde niye kan var? Hadi be. Gazi olduk. Az kalmıştı be. Hadi. Bu sefer yapacağım, inanıyorum.
Yine yapamadım. Bu sefer geliyor. Hadi. Önce bir yer, hiçbir yerden şey vermemem lazım. Hiçbir yerin kopmaması lazım. Geçtik. Yine sen de kopmasan tamam. Yine aynı şekilde köşelerden köşelerden. Boş bırakır mısın beni? Korkuyorum şu an. Tamam, geçtik burayı da. Sen diğer tarafa git, ben geçeceğim. Yine aynı şekilde sen diğer tarafa git, ben geçiyorum. Tamam, koş. Yanma. Yanma ya. Çok az kalmıştı be. Yapıyordum tam. Ben buradan buraya atlayabilir miyim acaba? Fazla gitti. Başım yerinde durmuyor ki. Koş koş koş. Denedim en azından. Bir şey deneyecektim, olmadı. Aa, daha burada düştük. Hadi yapacağım. Çok az kalmıştı. Ucu ucuna kalmıştı ya. Geç. Geç. Tamam, sen de tamamsın. Hadi. Burası da tamam. Bu da tamam. Burayı eksik eksik bir yerim kalmamadan tamamlamam lazım. Tamam, burada tamam. Şimdi bu ikisinde sürekli takılıyorum. Düzgün durun. Tamam. Ah be. Olmadı ya. Ah be. Orada da sürekli aynı yerde gidiyorum. Tamam, bu sefer yapacağım. İnanıyorum. Yaptım. Yap, geliyor. Bu sefer yapacağım. Yapacağım bu sefer. Tek kolum kalmış olabilir ama yapacağım. Yapacağım. Düşme ya. Buraya, buradan buraya atlayamam değil mi? Yok. Üçüncü seferdir aynı yerden gidiyorum. Oradan da düşmezsin ya. Hadi geliyor. Zıpladık. Tamam. Sen de tamamsın. Bu da tamam. Hadi. Geliyor. Gidiyorduk. Geçtik. Tamam. Burayı dikkatli yapmam lazım. Olsundu. Devam edeceğiz. Tek bacak, tek kol. Burası, burayı da geçtik. Bunlar çok tehlikeli. Aynı zamanda ay kendim intihar ettim. Ağlayacağım ya.
Hadi düş oraya. Yanma be. Bir umut düşseydi belki olurdu. Yapışır mısın kendi yerine? Kalkar mısın? Düştüğü yere bak ya. Hadi. Geliyor. Yapacağım bu sefer. İnanıyorum, yapacağım. İnanıyorum. Hadi. Tamam. Geliyor. Bura tamam. Sürekli aynı yerde takılıyorum. Burada ne yapmam lazım acaba? Tamam. İlla en sonunda düşeceksin değil mi? Oynamıyorum ya. Sürekli aynı yerde gidiyor. Yanmasa şaşıracağım. Tek kol kalsın, bir şey olmaz. Ayak gitmesin. Tamam. bir, iki, üç. Aa, olmadı. Bir yerimiz kalsaydı ayakta olurdu. Ben şimdi kafamı buraya atsam olur mu acaba? Yine Allah'tan bir şey deneyeceğim ha. Bir dakika. Sadece deneme. Olmadı. Yine deneyeceğim. Kafamı açacağım. İntihar ettim. Tamam. Biraz daha yakından denemem lazım bence. Fazla gitti. Yapacağım. İyi bakın, bak geliyor. Tamam. Ben dedim kafamla yapacağım. Bakın yaptım. Şimdi intihar edebilirim. Burası açıldı mı? Açılmış. Oo, bu da ne? Aferin bana. Yenile. Çok hızlı ama bunlar. Uçuyorum, şahitlerim var. Tamam, buradan devam. Şeyler eksik kalacak ama. Bu şekilde devam etsek bitiririz bölümü. Bir önceki bölümü de bu şekilde bitirdim. Kafama attım, bakla geçtim. Yine aynı şekilde yapacağız. Bölüm bitince söylersiniz. Bu ne? Ha, checkpoint.
Bakın. Çok güzel oldu. Yenileyebiliriz vücudumuzu. Şimdi ben burada nasıl geçeceğim? Ben buraya geçemem. Vücudumun yarısı gitti. Yine bir bak olsaydı falan. Hadi be. Ah be. Çok zor ya. Vallahi çok zor. Çok lazer var. Allah'tan direkt öldürmüyor. Süründürüyor direkt bunlar. Hadi be, kalkarsın hadi. Hadi be. Kalk. Denedim en azından. Hadi. Geliyor bu sefer. Tamam, yapacağım. Zıpla. Ya ileri niye zıplıyorsun? Yerinde zıpla işte ya. Çıldıracağım. Fazla zıplıyor. Yine fazla zıpladı. Tamam. Tamam. Çok güzel. Çok güzelsin. Yanma. Oluyordu be. Bu bölümü bitirirsek devam bence kolay gelecek. Tamam. Fazla zıpladı yine ya. Hadi. Yine fazla gittik. Tamam, hızlıyız. Çok hızlıyız. Yapma ya. Hızlı hızlı gidiyordu. Yine bir bak falan olsa. İntihar etti yine. Kalkar mısın? Çok sinir oldum şu an. Geçmem lazım burayı. Fazla zıplıyor ya. Fazla zıplamasa geçecek, fazla zıplıyor. Yine intihar ettik. Kalk kalk.
Aynen bu şekilde iyi. Zıplayamadı ya. Zıplasa olacak. Fazla gitti yine. Hadi. Yine kaldık böyle. Zıplamadı yine. Çıldıracağım. Buraya geçemiyorum da. Görmedim ama bu sefer. Zıplamıyor ya. Düş. Ayağı yokken zıplayamıyor. Ayaksız. Yine fazla gitti. Hadi ya. Tamam. İntihar ettim yine. Tam güzel gidiyor derken ben düşüyorum. Tamam, burası var geliyor. Tamam, inanıyorum. Gel. Zıpla. Tamam. Buraya geçtik. Checkpoint nerede? Çok mu uzakta? Tamam. Çok güzel. Aa, geldik. Ben gitme be. Bu videomuz bu kadarlık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp e, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize bay bay. Seviyorum sizi.